Gününüz güzel, gönlünüz hep hoş olsun. Ama ben istiyorum ki cebiniz de hoş olsun. İşte o yüzden sigara sohbetlerine devam ediyoruz. Bakın ben bir önceki yayında size dedim ki sigara azaltılarak bırakılmaz. Halbuki siz bana hep bunu söylüyorsunuz. Sigarayı azaltarak bırakmak istiyorsunuz ve ben de size hep sigarayı birden keseceğiz diyorum. Çok zor gibi gelebilir bu size ama inanın zor değil. Ben size daha evvelki videolarımda bunun bir madde bağımlılığı olduğunu anlatmıştım. Eğer bunun bir madde bağımlılığı olduğunu öğrendiyseniz sigaranın azaltılarak bırakılmayacağını da artık düşünmeye başlamış olmamız lazım. Şimdi bunu sizinle irdelemek istiyorum ben. Bakın siz bir paket sigara içiyorsunuz günde ve diyorsunuz ki ben sigarayı azaltacağım. Tamam, azaltalım. Ne yapalım? Günde 5 tane sigara içelim. İlk sigaramızı sabah kalktığımızda içelim. İkincisini kahvaltıdan sonra, üçüncüsü öğle yemeği, dördüncüsü akşam yemeğinden sonra, beşincisi de gece yatarken. Bakın vücudunuzda nasıl bir değişim içerisinde kalacaksınız, size bunu anlatacağım şimdi. Gece 3'te uyandınız. Siz bir sigara bağımlısısınız. Dolayısıyla gece 3'te uyandınız. Aklınıza hemen sigara gelecek. Ve o ilk sigarayı içmek için endişe duyacaksınız. Bir an evvel sabah olsa da uyansam o ilk sigarayı içsem diyeceksiniz. Daha gece 3'te uyanır uyanmaz bu stresi vücudunuzda hissetmeye başlayacaksınız. Sabah kalktığınızda ilk sigarayı içeceksiniz. Ama ikinci sigarayı içmek için bir an evvel kahvaltı yapayım, hemen o ikinci sigara sırası gelsin diye düşüneceksiniz. Kahvaltıyı yaptık, ikinci sigaramızı da içtik. İşe gittik. Öğle yemeğini bekleyeceğiz. Öğle yemeği gelse ara versem de üçüncü sigaramı içsem diye bekleyeceksiniz. Tek düşündüğünüz şey bu olacak, emin olun. Öğle yemeğinden sonra üçüncü sigaramızı da içeceğiz ve o üçüncü sigaradan sonra aklımızdaki tek şey akşam olsa akşam yemeğini yesem de o sigarayı içsem ve o öğleden akşama kadarki iş yerindeki verimliliğinizi düşünün. Streslisiniz, o dördüncü sigarayı düşünüyorsunuz, bir an evvel gelse diyorsunuz, koopere olamıyorsunuz. Gerginsiniz, belki bir baş ağrısı bile çöktü artık ve akşam oldu, akşam yemeğini inanın bir an evvel çarçabuk yemek isteyeceksiniz ki o dördüncü sigaraya ulaşın. Ve yatarken bir an evvel yatağa yatsam. Artık o kadar streslisiniz, gerginsiniz ki belki bir baş ağrınız bile var. Şu sigarayı içip yatayım, dinleneyim diyeceksiniz. İşte o yatağa girdiğiniz an itibariyle ne olacak biliyor musunuz? O aslında madde bağımlısı olduğunuz sigara vücudunuzda öyle bir yük bindirecek ki size, öyle bir stres bindirecek ki artık gerginsiniz. Vücudunuzda ciddi anlamda bir stres yükü var.
İşte bu stres yükünü taşırken siz sigarayı bırakamazsınız. Ve ne diyeceksiniz? 2, 3, 4, 5 gün belki bu strese dayanacaksınız ama sonra diyeceksiniz ki olmuyor. Sigara benim stresimi alıyor ve benim sigara içmem lazım diyeceksiniz, sigara içeceksiniz. Bu hep böyledir. Ben bunu yaşamam demeyin. Bu olay böyle olacak ve ondan sonra siz tekrar sigara içmeye başlayacaksınız. İşte o yüzden bu bir madde bağımlılığıysa ve biz bir önceki videolarımızdan bunun bir madde bağımlılığı olduğunu öğrendiysek artık maddeden vazgeçmenin yolu birden kesmek olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Neden birden keseceğiz? Herkesin bir nikotin bağımlılık seviyesi vardır. Bu herkeste farklıdır ve sizin vücudunuz o nikotin seviyesine çıkmak isteyecektir. Ve o nikotin seviyesine çıktığınız an sizin tiryakilik, sizin bağımlılık seviyenizdir bu. Ve biz bunu azaltaraktan ortadan kaldırmamız maalesef bağımlılık olduğu için tekrar vücudunuzun istemesine sebep olacaktır. Biz bu nikotin bağımlılığını birden kesmemiz gerekiyor ki o reseptörleri birden duyarsızlaştıralım. Yoksa biz o nikotinin bağlandığı reseptörleri, hani önceki videolarımda anlattığım gibi o reseptörleri duyarlı kıldığımız için ve belli bir seviyede duyarlı kıldığımız için siz tekrar tekrar içmek isteyeceksiniz ve maalesef o azalttığınız 5 sigara belki birkaç gün bu şekilde seyredecek ama tekrar içeceksiniz. Benim bu sigara sohbetlerindeki videolarım birbirine bağlantılı videolar. Eğer geçmişteki önceki videolarımı izlerseniz şu anda konu bağlantılı olarak size anlattıklarımı daha iyi kavrayacaksınız. Bir sonraki videomda size ne anlatacağım biliyor musunuz? Hani bazıları diyor ya, ben tiryaki değilim, çok kolay bırakıyorum, bir zaman içiyorum ondan sonra bırakıyorum. Benim için bu iş çok kolay diyen kişiler var ya, işte bu kişilerin neden böyle dediğini, neden onların zorlanmadığını ve sizin neden zorlandığınızı bir sonraki videolarımda anlatacağım. Bu sigara sohbetlerine devam edeceğiz. Bakın henüz tedavi kısmına geçmedik. Henüz algı kısmındayız. Henüz farkındalık yaratıyoruz. Siz neden bağımlısınız, neden sigara içiyorsunuz? Henüz biz daha bu başlangıç kısmındayız. Şimdilik hoşça kalın diyeceğim ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyeceğim. Hoşça kalın.